Merhaba değerli arkadaşlar. Yeni bitirdiğim çok güzel dev boy maskotum var. Onu size tanıtacağım. Maskotumuz Y16 pala malzemeden. Maskotumuzun ölçüsü 20'ye 27. Maskotumuz sahiplidir. Berke abinin tesbihi. Kendisine hayırlı olsun. Güle güle kullansın inşallah. Çok güzel bir tesbih oldu. Kalın delik, havşalı delim. Çekimi de gerçekten harika. Tabii ben çekemiyorum. Benim elime <laughs> bayağı bir büyük geliyor. Evet, gerçekten şahane bir tesbih oldu. Evet, Berke abimize hayırlı olsun. Tekrardan güle güle kullansın inşallah. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.